İyi de ben siz kelam sıfatını inkar ediyorsunuz demiyorum ki. Ben diyorum ki sizin bu usulünüzle insanlar kelam sıfatını inkar ettiler. Bazı sıfatları bu gerekçeyle reddediyorsunuz ama bazı sıfatları kabul ediyorsunuz. Diyorsunuz ki akıl bu sıfatların ispat edilmesi gerektiğine delalet etmiştir. Ama bunlar ise bunları ispat edersek teşbih tecsim olacak diyorsunuz. Aynı usulle Mutezile size reddiye veriyor. Hayır diyor, biz de sizin usulünüzle sizin kabul ettiğiniz sıfatları reddediyoruz. 7'yi 8'i 3'e 4'e indiriyorlar. Aynı usulle bu defa Cehmiye geliyor. Mutezile'ye diyor ki hayır, biz de sizin ispat ettiklerinizi reddediyoruz. Çünkü birinin ispat ettiğinizde hepsi için geçerlidir.
Şimdi bu eleştiriye yine kendisinden cevap alalım.
Mesela Eş'ariler Cehmiye'nin mezhebini kabul ederler mi? Etmezler ta'til fikrini. Mutezile'nin sıfatları ta'tilini kabul ederler mi? Komple bütün olarak kabul etmezler. Ama aynı delil bu sonuca ulaştırmış. Hatta mesela Mutezile onları ikiyüzlülükle suçlar. Yani bu delili kabul ediyorsanız ya hepsini reddedeceksiniz ya hepsini kabul edeceksiniz. Tabii şu var. Yani bunlar dikkat ederseniz tek başına bir delilin batıl olduğunu göstermez. Bu karinedir. Yoksa ispat mezhebi de teşbih ve tecsime sonuçlandığı yerler var. Yani bazı fırkalar ispat mezhebinin delillerini kullanıp teşbih ve tecsime düşmüş. Şimdi biz bu ispat metodunun yanlış mı olduğunu söylüyoruz? Hayır. İspat mezhebinin delillerini kullanıp teşbih ve tecsime düşmüş. Şimdi biz bu ispat metodunun yanlış mı olduğunu söylüyoruz? Hayır.
Şimdi meselenin sınırlarını çizeyim. 1. İfratta Cehmiye var. 2. Tefritte mücessime var. Ortada da Selefiler ile Ehli Sünnet var. Ehli sünnet Selefilerin usulünün tecsime yani Allah'a bir cisim atfetmeye götürdüğünü söylüyor. Selefiler de ehli sünnete sizin usulünüz sıfatları iptal etmeye götürür diyor. Ama ne ehli sünnet sıfatları iptal ediyor ne selefiler bir cisim atfediyor. Selefilerin de sıfatlar dedikleri ifadeleri tevil yaptığı yerler var. Ehli sünnet de Allah'a bir cisim ifade etmeyecek sıfatları zaten sıfat olarak kabul ediyor. Tevil etmiyor. Ehli sünnetin bazı sıfatları tevil etmediği açık. Ama selefilerin çoğu avama hitap ettiği için benim görüşüm bu. Hiçbir sıfatın tevil edilmediğini zannediyor. Bütün selefiler Hanzalacı değil ama İmam Ahmet'le İbn Teymiye'yi kabul edersiniz. Şimdi dinleyelim.
Var. İbn Teymiye de rahmetullahi aleyh diyor ki sıfatı nefyeden her insan müşebbihedir. Niye? Çünkü önce zihninde bir Allah oluşturur, bir teşbih yapar. Şimdi mesela Razi'nin bunu Razi'ye cevap verdiği için İbn Teymiye Razi'yi çok iyi tanıyor. Siz diyor önce müşebbihesiniz, mücessimesiniz diyor. Önce bu nasları okurken diyor kafanızda her bir uzvu götürüp bir yere takıyorsunuz. Yani kafanızda bir tasvir yapıyorsunuz. İşte önce teşbih yapıyorsunuz, sonra tenzih yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ama
Bu ifadeye dikkat edin, gelecek biraz sonra.
temiz fıtratı olan hiçbir insan zaten böyle bir düşünceye kapılmaz.
Ne dedi? Tenzih yapanlar ilk önce teşbihe gidiyormuş, sonra tenzih yapmak zorunda kalıyormuş.
Biliyorsunuz onların bir cevabı var. Kur'an-ı Kerim'den ayet getiriyorlar. O göklerde de yerde de Allah'tır. Yani söyleyince her şeyin bittiği ayet-i kerime bu ayet-i kerime. Şimdi İmam Ahmed soruyor. O zaman diyor sizin bu anlayışınıza göre eğer doğruysa bu dediğiniz, Allah diyor domuzların da içindedir. Allah tuvalettedir de. Yani insanoğlunun tabiatının kabul etmediği, çirkin gördüğü ne varsa bunları tek tek sayıyor.
Tabii ki bu reddiye Allah her yerdedir diyenlere reddiye ama bu anlayış bence çok doğru bir anlayış değil. Çünkü bize göre pis, necis olan bir şey Allah'a göre necis midir acaba? Yani biz bir şeye pis, kötü neden deriz? Kokusu kötüdür, tadı kötüdür, görüntüsü kötüdür. Allah için böyle bir şey olabilir mi? Şimdi bu usulle demin İbn Teymiye'nin dediği gibi siz de ilk önce tecsime, teşbihe gittiniz, sonra tenzih etmek zorunda kaldınız. Hadi bakalım.
O zaman diyor Allah buralarda. Hem gökte hem yerlerde ise, yerlerde de bu tip yerler olduğu için Allah buralarda da olması lazım. Evet diyemeyeceği için kesinlikle. O zaman mezhebiniz batıl oldu. Sonra onlara şeriatta esfelin ne anlamlarda kullanıldığını söyledi. Bütün esfel aşağıda olma durumunu şeriat ne anlamda kullanıyor hepsini? Zem anlamında. İnsan eşrefi mahlukatken nereye Sapmış oluyor? Esfeli safiline döndüğünde. Yani Kur'an'daki bütün kullanımlarına baktığınız zaman aşağıda olma durumu bir zem durumu olarak kullanılıyor. İmam Ahmed onların Allah nerede olsanız sizinle beraberdir, Allah işte onlarla beraberdir, Allah gökte ve yerde ilahtır ayetlerini ele alıp siyak ve sibaklarıyla beraber ele alıyor. O zaman ne olmuş oldu? Allah sizinle ilmiyle beraberdir. İlmiyle sizi ihata etmiştir, ilmiyle sizin yanınızdadır demiş oluyor İmam Ahmed.
O zaman İbn Teymiye'nin bu görüşünü, yani ilk önce tecsim, teşbih yapıyorsunuz, sonra tenzih etmek zorunda kalıyorsunuz meselesini İmam Ahmet'e söyleyebilir misin? Yani Allah'ın şanına yakışır şekilde diyorsun. Peki o Allah gökte de yerde de Allah'tır meselesini neden bu şekilde değerlendirmiyorsunuz? Deyin ki şanına yakışır bir şekilde yerdedir. Neden tevil etme gereği duyuyorsunuz? Biz onu kafamıza göre tevil etmiyoruz. Nas muvacehesinde tevil ediyoruz. Ehl-i sünnet de nas muvacehesinde tevil ediyor. Leyse kemislihi şey. O ayet müteşabih. Ben sana zaten yet meselesini senin usulünle, sizin usulünüzle müteşabih olduğunu açıkladım. Veya Allah'ın yet sıfatı varsa bir ayette Allah'ın haşa tabi yüzü hariç her şey helak olacak diyor. Bunu da tevil etmeyecek misiniz? Yine geldiniz tevile işte. Yet, vecih, istiva gibi ayetlerin siyakı sibakı yok mu? İnnellezîne yubayi'ûneke innemâ yubayi'ûnallah. Seninle biat edenler Allah'la biat etmiştir. Biliyorsunuz biat elle yapıldığı için bu ifadenin mecazi bir şeklini yedullahi fevka eydihim, Allah'ın eli onların elinin üzerindedir şeklinde açıklamış Allahu Teala. Bu aslında anlaşılması çok basit yani. Burada tevil edenleri tekfir etme veya batıl görme yerine bunların da kendine göre bir haklılık payı var diyebilirsiniz. Hatta Ebu Hanzala tefviz edenlere bile batılda diyor ya. Aslında hem Selefilerin hem ehli sünnetin burada anlayışı ortak. Hiçbirisi Allah'a bir eksiklik isnat etmek istemiyor. Allah bizi hakka isabet ettirsin ve oradan ayırmasın.